Merhabalar. Bacak damarlarınızda tıkanıklık oldu. Balonla açıldı, anjiyografi yapıldı, stent kondu. Daha sonra ameliyata gitmeniz gerekti. Ameliyatta hangi malzemeleri kullanmalıyız? Yapay damarları mı kullanmalıyız? Kendi bacak damarınızı mı kullanmalıyız? Ya da alternatif tedaviler mi kullanmalıyız, yapmalıyız? Teknolojinin ilerlemesiyle beraber özellikle yapay damar teknolojisinde de çok büyük ilerlemeler oldu. Biyolojik damarlar, sentetik damarlar, özel malzemeyle kaplı damarlar, birçok alternatif, enfeksiyona dirençli damarlar, birçok alternatif damar üretildi. Tabii ki yeri geldiğinde biz bu sentetik olan ya da biyolojik olan yapay damarları kullanıyoruz. Bazı durumlarda da tavsiye ediyoruz. Ancak unutulmamalıdır ki özellikle hastanın kendi bacağında, yani bypass olmadıysa ya da damar kullanılmadıysa ya da damarda kullanılamayacak bir özellik varsa ya da hasta koroner bypass adayı değilse, böyle durumlarda hastanın kendi bacağından aldığımız toplar damarı atar damar yerine rahatlıkla kullanabiliyoruz. Ve çalışmalar da göstermiştir ki bu tip uygulamalar sentetik damarlara göre gerek enfeksiyon açısından gerek açıklık durumunun devamı açısından daha iyidir. Ancak böyle bir durum yoksa sentetik maddelere ya da diğer yapay damarlara güvenebiliriz. Teknoloji bakalım ilerleyen yıllarda bize neler sağlayacak? Belki hiç başka bir damarla uğraşmadan sadece yapay damarlarla da bu işi çözebileceğiz. Bunu da zamanla göreceğiz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.